Bu güncellemenin ikinci sneak peek'inden hepinize merhabalar arkadaşlar. İkinci sneak peek. Bunda bütün kostümleri göreceğiz. Tam 15 tane kostüm artı yeni mod. Geçen sneak peek videosuna 75.000 like atın demiştim. 75.000 like atmışsınız. Siz nasıl bir kralsınız ya. Her türlü yanımda olduğunuzu biliyorum. Buna da 75.000 like atacağınıza o kadar eminim ki diyorum ve direkt olarak videoyu seyretmeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar LAZER kanalına aktif olarak video atmaya başladım. Ranch Simulator yani çiftlik oyununu ekiple beraber LAZER kanalında oynuyoruz. Açıklama bölümünde LAZER kanalının linkleri var. Mutlaka gidin. LAZER kanalını ihmal etmeyeceğim bundan sonra. Yok yapmam daha, yeter ya. Gördüğünüz gibi Knockout yani Knockout ismi. Bu arkadaşlar 3 vs 3. Yani 3 kişi karşı tarafa geliyor. 3 kişi de sizin tarafınıza, adamları öldürdüğünüzde bitiyor. Bak fark ettiyseniz sol üst köşede ve sağ üst köşede sizin ve karşı takımın oyuncuları var. Şu anda ölen çıkacak abi. Bakalım ilk kim ölecek onu merak ediyorum. Ve ilk Colette öldü. Colette öldüğü gibi üstü çizildi. Karşı takım 2 kişi birden kaldı. Bir kişi daha öldürdüler oradan, Spike'ı. Onu görmedim ve karşı takım bir kişi kaldı. Gördüğünüz gibi sadece Emz kaldı. 3 kişi Emz'in üzerine hunharca saldırıyorlar ve Emz'i çok rahat bir şekilde alıyorlar. Burada önemli olan, aha Emz bir kişiyi öldürdü ama yenildi. Evet, aslında ben bu modu çok kısa zannediyordum. Bitecek zannediyordum. Şöyle arkadaşlar, bu modda maça girdiğiniz zaman 2 olan kazanacak. Yani az önceki maçı mavi takım kazandı. Ondan sonra göstermedi ama kırmızı takım da bir el kazanmış. Şimdi kazanan takım kupayı alacak yani, anladınız mı? Yani şuradan da görüyorsunuz zaten ortadan. İlk eli mavi, ikinci eli kırmızı, üçüncü el de şu anda oynanıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve galiba kırmızı takım şu anda yenildi ve Knockout win match over diyor ve bitti gördüğünüz gibi. Bundan sonrası değişik bir maç arkadaşlar. Karakterler değişiyor. Burayı hiç göstermeye gerek yok. Knockout'u anladınız. Ve şimdi kostümlere geçiyoruz. Mareşal Ruff arkadaşlar. Samurai Ruff'tan sonra Mareşal Ruff da geldi. Şimdi oynanış animasyonlarını hepsini göreceğiz. Bütün kostümleri göreceğiz. Bak gerçekten 15 kostüm birden göreceğiz. Evet, oyun ekranında görmüş olduğunuz gibi yine kovboy şapkası, tıpkı silahşör Colt gibi güzel bir şapkası var. Güzel görünüyor. Atışları değişik olduğunu, bir tık değişik olduğunu görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve ultisinin de şu anda atıldığında yıldız bir şekilde, şerif gibi, anladınız mı? Şerif yıldızı. Ve kazanma animasyonu normal Ruff gibi, kaybetme animasyonu da gördüğünüz gibi yine normal Albay Ruff gibi. Bu arada söylemeyi unuttum, 16 Nisan'da 79 taşa satılacak bu kostüm. Ve oyuna ilk eklenecek kostümlerden biri Fener Sandy, tam 149 taşa birden satılıyor 10 Nisan'da arkadaşlar. Direkt oynanışına bir bakalım ne gibi değişiklikler var, gerçekten inanılmaz bu arada, kostümler cidden çok iyi. Oo abi sen ne yapıyorsun? Bu arada gerçekten çok güzel görünüyor. Parıl parıl parlıyor. Ultisini çok merak ediyorum şu anda. Ben de sizle beraber ilk kez izliyorum. Evet, ultisi çok görkemli.
149 taşa 10 Nisan'da satılacak ve gerçekten çok iyiymiş. Eğer kazanma ve kaybetme animasyonu da varsa bakalım. O galiba var ya, hafiften var gibi. Çünkü sen de bu şekilde yapmıyordu. Kaybetme animasyonu nasıl? Evet var. Kazanma ve kaybetme animasyonu da fenerini fırlatıyor. Çok güzel bir kostüm. Ve Surge'deyiz. El yapımı Surge 11 Haziran'da 2 ay sonra 49 taşa birden satılacak. Çok beğenmedim açıkçası ama güzel yani. Hani kendine göre has şeyleri var yani. Hani atış animasyonları falan filan, bunu hissedebiliyorsunuz. Atışları farklı. Yani fark ettiğiniz gibi bayağı ucuz bir kostüm. Cidden bayağı ucuz bir kostüm. Ultisiyle beraber gördüğünüz 4. seviyeye kadar çıktı. Şu anda kazanma animasyonu normal Surge gibi, kaybetme animasyonu da normal Surge gibidir. Çünkü 49 taşı arkadaşlar. Talih düşmanı Tara 23 Nisan'da yani bayramda satılacak ve 149 taşa satılacak arkadaşlar. Bayağı pahalı bir kostüm. Gerçekten ben de sizinle ilk kez izliyorum. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bakalım nasılmış kostüm. Atışları olsun, ultisi olsun, kaybetme kazanma animasyonları olsun. Evet. Atışları normal Tara'ya göre biraz daha farklı olduğunu hissedebiliyoruz şu anda. Kartlar daha böyle arkasında iz bırakarak gidiyor. Ultisini çok merak ediyorum gerçekten. Ve yine bir şapka detayını görüyorsunuz hep kovboy üzerine ve ultisini atacak mı ya? Bir boşluğa atarsan çok mutlu olurum. Tam görelim diye. Yani baktığın zaman ne anlayamadım ki abi ultisini. Kazanma animasyonu normal Tara'dan çok farklı. Bayağı kaybetme animasyonu da normal Tara'dan çok farklı ve gayet güzel diye düşünüyorum. Ama benim bir tercih hakkım olsa 149 taşa Fener Sandy'yi tercih ederdim yani. Hani buna göre o daha iyi. Salon 8 bit arkadaşlar, çok değişik, 25.000 yıldız puanla Güç Ligi'nin ödülü arkadaşlar bu. Gerçekten çok enteresan gözüküyor yani, hani ne bileyim kaçakçı Penny'den sonra bunun gelmesi çok enteresan ama sonuçta itibariyle bedava kostüm olduğundan dolayı ve o güç ligi bittikten sonra alabilenler alacak, alamayanlar alamayacak sonuçta. Yani özel bir kostüm olarak sizin kostümlerinizin arasında bulunması gereken bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de alırsınız. Ultisi ve atış animasyonları farklı, ses efektleri de farklı. Bak gerçekten notasal bir şeyler atıyor. Aynen. Evet, kendine özgü mekanikleri var. Güzel, hoş bir kostüm olarak gördüm. Kazanma animasyonu çok güzel. Cidden çok güzel. Klavyesi var üzerinde. Yeni fark ettim detayı. Piyano tuşları falan filan var. Kaybetme animasyonunu çok merak ediyorum. Kendine vuruyor. Ve evet, klavye tuşları, notalar falan filan eğrilmiş gördüğünüz gibi. Güzel. Hızlı silahşör Edgar gördüğünüz gibi 7 Mayıs'ta 79 taşa satılacak. Ben çok beğenmemiştim açıkçası. Atkısı bana çok anlamlı gelmedi ama yani beğenen illaki vardır. Edgar'ın da tıpkı Amber'da olduğu gibi ilk kostümü. Byron'a da bir kostüm bekliyoruz Supercell. Vuruşlarında bir değişiklik var mı? Siz de söyleyebilirsiniz. Şöyle böyle farklılıklar falan filan var. Ultisinde değişiklik var mı diye bakacağım abi.
Pek bir değişiklik göremiyorum. Zaten ultisi değişmeye müsait bir ulti değil. Kazanma kaybetmeye bakalım, bitirelim bence Edgar'ı. Ben çok beğenmedim açıkçası ya. Hani daha güzel bir kostüm yapılabilirdi. Çünkü çok fazla karizmatik bir karakter Edgar orijinalde. Bilmiyorum. Evet, kazanma animasyonu böyle. Atkısıyla, olaya atkısında tamamen. Kaybetme animasyonu da atkısıyla kendini mi boğacak, ne yapacak? Atkısı yere düştü, kendisi de yere düştü ve atkısı ona doğru kafasını dürtüyor. Saçma. AMBER de la Vega 28 Mayıs'ta, yani neredeyse 2 ay falan var. 1,5 ay ve 149 taşa satılıyor. Mükemmel bir kostüm. Mor çok yakıştı. Ben her zaman söylemiştim zaten. İlk gördüğümde de çok beğenmiştim. Bakalım animasyonlarında, efektlerinde falan filan neler var. Evet, ateş et. Evet, daha farklı ateş ediyor gibi. Tam emin değilim ama sanırım daha farklı ateş ediyor. Evet, benzin hemen hemen aynı gibi ya. Hani benzin kutusunda bir farklılık olabilir ama tam hissedemedim yani. Bir daha ulti atarsa belki bir daha atmadı. Neyse. Evet, kazanma animasyonu çok şık. Çok güzel. Ve kaybetme animasyonu yakacak mı kendini? Bu sefer yakma. Yanmadı, yanmadı, yanmadı. <laughs> Başka bir tarafım yaktın. Bea'nin 3 tane kostümü geliyor. Gold Neko Bea 29 Nisan'da gelecek. Tıpkı Neko Bea de 29 Nisan'da gelecek. Gold Neko Bea 149 taşa satılacak. Ve güzel bir kostüm olarak görüyorum ben. Bakalım 149 taşın hakkını verebilecek mi? Atışlarına ilk başta bakacağız. 3 tane kostüm de Bea için gerçekten çok fazla. Bea'nin 6. falan 7. kostümü falan olacak yani. Bea'ye bayağı kostüm geldi. Atışlarında farklılık olduğunu görüyorum. Ultisinde de farklılık olduğunu görüyorum. Sapsarı bir Bea. Bence hoş görünüyor ama 149 taşa değecek kadar iyi mi? Bunun kararını siz verirsiniz yani. Kazanma animasyonu bu şekilde. Elindeki kaykay detayını çok beğendim gerçekten. Çince bir şey yazıyor ama artık Japonca mı bilmiyorum. Kaybetme animasyonu böyle, gözleri çok enteresan oldu. Çok iyi. Baş düşman bir 4 Haziran'da 79 taşa satılıyor. Siyah beyaz yani Beşiktaşlılar falan filan sever diye düşünüyorum bu kostümü. Niye bu kadar siyah beyaz anlayamadım açıkçası. Atışları da siyah beyaz, işin enteresan tarafı. 79 taş. Bakalım değecek bir kostüm mü? Hemen görelim. Atışları da siyah arı. Farklı bir böcek. Çok değişik. Gerçekten aynen, yok. Farklı bir böcek değil. Benzer böceğin siyah, evet. Siyah beyazı. Aynen. Oo, ultisi çarptığı zaman böyle simsiyah bir şeyler fırlatıyor etrafa. Oha. Vuruşlarında da böyle simsiyah bir efekt var. Yeni fark ettim. Çok değişik. Çok değişik. Kazanma animasyonu normal bir ile aynı. Kaybetme animasyonu da normal bir ile aynı. Evet. Evet, atışların mekanikleri değişik ama cidden. Bu güncellemede 3 tane karaktere altın ve gümüş kostümler geliyor. Nita, Jin ve Spike. Evet, Nita'nınki bu şekilde 10.000. Bu da 25.000 zaten biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Ezberledik bunları. Saf gümüş Spike bu şekilde 10.000 altına satılıyor ve saf altın Spike da aynen şu şekilde arkadaşlar. Ve saf altın Spike bu arada beğendim. Çok güzel parlıyor. Bu da 25.000 altına, 10.000 aldıktan sonra 25.000 altına ve Jin de bu şekilde arkadaşlar. Gümüşü bu 10.000 altın.
Diğeri de gördüğünüz gibi altın. Altını da 25.000 altına satılıyor. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Çok güzel bir videoydu. Çok bilgilendim. Ben de sizle beraber izledim ha. Aynı heyecanı yaşadık beraber. Burada dünkü Asel'le olan bölüm var arkadaşlar. Mutlaka gidin izleyin. Gerçekten çok inanılmaz bir bölümdü. Kışkırtma yaptı bana Asel bildiğin. Burada da balonun üzerine oturup patlattığım bir Laz bunu yap bölümü var. İzlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. İzleyin. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.